Bak Duygucuğum, şimdi hayatın sırlarını verir gibi sana Mazhar'ımın sırlarını vereceğim, iyi dinle.
Dinliyorum efendim.
Minik kuşumun en sevdiği yemek su böreği ve karnıyarıktır. Sakın unutma ha, bu yemekler onun en bayıldığı yemeklerdir.
Unutmam efendim, hepsini not ediyorum.
Sonracığıma fıstıklı saray baklavasını da çok sever.
Gelelim abimin müzik zevkine. Abim öyle zıpır pop şarkılarını hayatta dinlemez. O daha çok böyle romantik slow şarkılar ya da sanat müziği dinler.
Ya ne güzel, müzik zevklerimiz de aynı.
Ah, Mazhar'ımın en püf noktasını söylemeyi unuttum. Mazhar sabah kahvaltısında meyve suyuyla omlet yemeye bayılır. Bak ne diyeceğim. Ben sana Mazhar'ımın evinin anahtarını vereyim. Sen yarın sabah erkenden Mazhar'ımın evine git ve ona bir güzel en sevdiği kahvaltıyı hazırla.
Merak etmeyin efendim, ona hayatımın en güzel omletini yapacağım.
Eh, ondan sonra da nikah işlemlerine başlarız artık. <laughs>
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçermiş. Mazhar Bey, günaydın.
Hadi, hadi, hadi.
Günaydın Mazhar Bey.
Ne? Aa! Ne işin var senin burada?
Size kahvaltı hazırladım Mazhar Bey.
İyi de eve nasıl girdin peki?
Anneniz anahtar verdi.
Ee, aman Duygu, yapma böyle gözünü seveyim. Başka yere bak, bakma bana. Baş, bir daha yapma böyle şey. Ha?
Kızmayın bana ne olur. Bütün amacım bugün size kahvaltı hazırlamaktı.
Ya demek artık Lolita'mız yatak odamıza kadar girdi ha?
Ruhsar'cığım sinirlenme, sakin ol. Sakin. Dur, dur, dur sinirlenme. Her şey çok güzel olacak, inan bana.
Mazhar Bey, kiminle konuşuyorsunuz?
Ya, yok bir şey, ben öyle işte sen tamam istersen.
Fettah bacaksız, küçük baştan çıkarıcı.
Şş, bu konuyu misafirimiz gittikten sonra konuşalım istersen ha.
Hayır şimdi konuşalım, artık dayanamayacağım.
Mazhar Bey, bir problem mi var?
Du- Duygu, Duygu sen çık buradan, benim yapacak işlerim var, sonra salonda görüşürüz. Hadi canım, bak giyiniyorum ama hadi, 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 Duygucuğum hadi. Aman be, Ruhsar'cığım inan bana bu işte benim hiçbir suçum yok. Vallahi anahtarı annemden almış.
Demek menkıbe iş başında ha? Bu iş fazla uzadı artık.
Nasıl? Müzik zevklerimiz birbirine yakın mı Mazhar Bey?
Hayır hayır Duygucuğum, yapma böyle şeyler yapma. Müzik zevklerimiz birbirine yakın falan değil. Ben böyle şeyleri hiç sevmem. Bak benim sevdiğim şeyler bunlar, bu müzikler. Tamam mı Duygucuğum? Heh, heh, işte bak ben bunu seviyorum. Lütfen sen de bir daha benim evimde müziğime falan karışma.
Ben, ben, ben,
Dur, hayır, kap, kapıma falan karışma. Ev benim, kapı benim, kapıma mapıma karışma. Kapı benim, kapı benim, kapı. Aa, Duygu. Ha, Reyhan.
Akşama kadar sabredemedim Mazhar'cığım. Bir an önce sana koşup geleyim dedim. Bu salaklığın Bunu yeniden yazan salak ne diyor acaba? Açıklar mısın?
Bu salağı ben çağırdım kıskandırmak için.
Bu kız kim?
Ee, bir arkadaş, Duygu seni tanıştırmamıştım galiba. Bu benim nişanlım Reyhan Hanım.
Ne zaman nişanlandık? Bak hiç haberim yok Mazhar Bey. İnşallah evlenirken olur ha. <laughs>
Nişanlınız ha? Memnun oldum.
Ah, durun ben açarım. Artık nişanlı olduğumuza göre eve gelenleri benim karşılamam lazım. Geldim, geldim. Ah, hoş geldiniz anneciğim, hoş geldiniz görümceciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Allah Allah, neler saçmalıyor bu? Ay ne işi var bunun burada yani? Anlayayım ben. Ah, ah! Aman Duygucuğum benim güzel gelinim, burada mıydın sen de?
Ne? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Mazhar Bey'in eşi benim olmam lazım.
Hadi oradan sen de salak. Oğlum senin gibi kart tavuğu ne yapsın? Benim gelinim Duygu olacak.
Anne lütfen karışma.
Ama biz Mazhar Bey'le nişanlıymışız. Bu durumda prosedür gereği benim evlenmem gerekiyor.
Bu işlerde prosedür olmaz Reyhancığım. Abim Duygu'yla evlenecek.
Hayır efendim, benimle evlenecek.
Sus! Çok konuşma hadi. Oğlumu sana vermem.
O senin oğlunsa benim de nişanlım.
Hiç boşuna çeneni yorma Reyhancığım. Evindeki takvimleri su geçiriyor mu acaba diye ıslatıp deneyen bir salakla abim hayatta evlenmez.
Ben saatli marif takviminin saati su geçiriyor mu diye baktım bir kere akıllı.
Bana bak, bana bak. Benim oğlum ancak Duygu gibi bir sultan gelinle evlenebilir. Bunu o olmayan aklına sok.
Bana bak Mazhar, seni son kez uyarıyorum. Bu akşam bu iş bitti bitti. Eğer bitmezse kendi yöntemlerimle halledeceğim, haberin olsun.
Ya Mazhar abi, şu başkanı olduğun Türk Kalça Derneği'ni ne zaman kapatacaksın? Utanıyorum be abi.
E ne olacak oğlum? Yemeği gösteren salça, derneği gösteren de kalçadır. Hayret bir şey ya.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Size çiçek getirdim Mazhar Bey.
Çiçek mi? Hadi ya. Çiçeklerden hiç hoşlanmam.
Aa, evet sizi anlıyorum. Doğru ya, çiçekleri böyle satın almakla onların kopartılıp ölmesine neden oluyoruz aslında.
Öldürmekten hiç çekinme, hiç korkma Duygu. Niçin korkuyorsun? Öldürmek dünyanın en güzel şeyidir. Mesela ben her sabah e, arabamla işe gelip giderken en az beş altı tane kedi köpek ezip öldürüyorum.
Ay ne feci. Ama kaza yapmaktansa kediyi ezmek daha iyi. Allah korusun, ezmemek için fren yapıp kaza yapabilirsiniz, öyle değil mi?
Hayır öyle değil. Ben kedileri genelde zevk için ezerim. Ezmek dedim de aklıma ilk karım geldi.
İlk karınız mı?
Evet, ilk karımı ben her Allah'ın günü böyle dövüp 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 ezerdim. Levent Orhan bile benim yanımda Cihan Ünal gibi beyefendi kalırdı. Kadın dövmeye bayılırım ya ben.
Siz. İnanmıyorum.
Evet, evet. İnanması güç tabii. Onun yüzünden sigaraya bile başlamıştım. Vücudunda söndürmek için günde otuz otuz beş tane sigara yakıyordum.
Ben, ben özür dilerim, gitmem gerekiyor.
Ah, ay aman ay çocuklar. Vallahi bu, bu sefer oldu galiba. Gördün mü bak, Duygu'dan haber falan yok. Bu işi kırmadan, incitmeden pedagojik koşullarla hallettik.
Demek ki düşündü taşındı, bu işin olmayacağına karar verdi.
Ee, olanlardan sonra arasaydı gelseydi şaşardım zaten.
Benim aslan Kocacığım benim.
<laughs> Canım benim, canım.
Uy, yine o bacaksız Lolita.
Ne oldu? Aa, emin misin?
Evet.
Ruhsar, pes etmek yok. Bak bu on yedisinde küçücük bir kız daha. Onu soğutarak benden uzaklaştıralım. Yoksa bütün hayatı boyunca bozuk bir ruh haliyle yaşayacak. Bana yardım edecek misin?
Edeceğim.
Oo, ben gidip kapıya bakayım bari.
Hadi bakalım Lolita. Papazı buldun, papaz kaçtı oyna.
Aa, hoş geldin küçük Duygu.
Aa, Mazhar Bey, siz!
Evet, ben bir papazım Duygu. Hem de en koyusundan maça papazıyım. Bunu sana söylemeyi unutmuştum değil mi Duygu?
Evet, söylememiştiniz.
Ee, ben de domuz eti yiyip domuz şarabı içiyordum küçük Duygu. Gel gel sen de otur şuraya Duygu. Orası senin yerin küçük Duygu. Ben de oturayım Duygu. Aa, aa, aa.
Ben düşündüm de bir karar verdim.
Evet, neye karar verdin küçük Duygu?
Rahip olmaya karar verdim. Siz rahip olduğunuza göre benim de rahip olmam en doğrusudur.
Kalk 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 yürü.
Ee, Sen yemeğine devam et Duygu. Başka bir şey bulmak lazım. Ruhsar, başka bir şey bulmak... Ya başka bir şey bulmak lazım Ruhsar.
Aklıma çok radikal bir çözüm geldi.
Ya ay!
<laughs> Hadi kızım iş başına.
Ay kız Duygu! Sana bazı gerçekleri anlatmanın zamanı geldi kız.
Aa, Mazhar Bey, siz ne zaman böyle oldunuz?
Ayol ben tekerleğin icadından beri böyleyim. <laughs>
Eh, ne yapalım? Seven insan sevdiği kişiyi olduğu gibi kabul etmelidir. Sizi bu halinizle de sevebilirim sanıyorum.
Ay kız saçmalama be. Aa, benim bu halimle ne remin ne remin nasıl seversin ya?
Severim. Siz hiç merak etmeyin. Benim size karşı olan duygularım cinsel duygular olmadığı için bunun hiç önemi yok. Hatta böyle çok güzel olduğunuzu da söyleyebilirim.
<laughs> Biliyor musun Duygu? Ben ilkokul birden tertim.
Aa, ciddi mi?
E, do dediğim, do dediğim Duydu. Hatta biliyor musun? Birinci temettile tadan bile <laughs> otuyamadım. <laughs> Okulun birinci ayında bana mantafa belgesi verdiler. Mantafa ya, inanabiliyor musun Duydu? Oldun. Ben de tatilime yarım kaldığım yerden devam edeceğim Duydu. <laughs> Hadi sana zahmet besleme çantamı doldurup bilir misin?
Tabii, ne güzel. Öğrenmenin yaşı olmadığını herkese ispatlayıp örnek olacaksınız. Siz gerçekten muhteşem bir erkeksiniz. Sizi tanıdığım için ne kadar şanslıyım.
Olmuyor, olmuyor. Ay, yine salak kız bu ya.
Bir teylan yap Doğum ne olursun, bir teylan yap ne olursun ya.
Şimdi...
Duygu!
Duygu! Ben bir vampirim. İsmim de Kont Masakua.
Ne kadar ilginç.
Ben de diğer vampirler gibi bu tabutun içinde horlaya horlaya uyurum.
Olsun, ben de seninle uyurum. Evlenince büyük, iki kişilik bir tabut yaptırırız. Beraber uyuruz, gece kalkarız. Ay ne fantastik.
Ama ben kan emerim, kan! Ve acıktığım zaman babam olsa kanını emerim.
İstediğin zaman kanımı emebilirsin yakışıklı vampir bey.
Duygucuğum, seni çok iyi anlıyorum. Senin yaşındaki kızlar kendilerinden yaşça büyük erkeklerden hoşlanabilir. Hatta bunun kötü bir şey olmadığını da kabul ediyorum. Ama inan benim durumum seninle olmaya hiç müsait değil. Aramızda yalnız yaş farkı yok ki. Boy, kilo ve en önemlisi cinsiyet farkı var. Sen kızsın, ben erkeğim. İkimiz çok farklıyız. İtiraf etmek gerekirse genç bir kız tarafından beğenilmek hoşuma da gitmiyor değildi yani.
Ya demek lolitalar hoşuna gidiyor ha?
Eh, az biraz.
Madem öyle şu gençlerle birlikte olmak nasıl bir duyguymuş bir de ben deneyeyim bari.
Aa, Ruhsar ne yaptın bana?
Üf yavrum, gel bakayım Ruhsar ablana.
Ruhsar yapma. Hayır, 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 hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El